Küresi vardı ama bomboştu. Tüm sayfalar kaybolmuştu ve karşı köşede karanlıktan bir silüet belirdi. Figür uzun ve inceydi, siyah bir pelerinin içine gizlenmişti. Elinde gümüş siyah bir tüy kalem vardı. Hikaye hırsızı. Nova cesaretle öne çıktı. "Dur, o hikayeler kimsenin malı değil." Hırsızın sesi odada yankılandı. "İnsanlar hikayelerini unuttu. Ben sadece unuttuklarını alıyorum." Nova haykırdı. "Ama hatırlamak isteyebilirler. Unutulan her hikaye bir insanın geleceğini değiştirir." Kolyenin ışığı birdenbire parlak bir yeşile dönüştü. Hırsız geri çekildi. Kolyenin ışığı o kadar kuvvetliydi ki odanın ortasındaki boş küre yeniden parlamaya başladı. Kürenin içinden sesler yükseldi. Çocukların masalları, eski keşif hikayeleri, yazılmamış maceralar, unutulmuş bilgelikler, umut dolu anılar hepsi geri dönüyordu. Hırsız rahatsız olmuştu. Nasıl mümkün olabilir bu?" Nova bir adım daha attı. "Hikayeler kaybolmaz. Bir kişi bile hatırladığı sürece yeniden doğar." Bu